İlimiz merkeze bağlı, e, Ilıca ilçemize bağlı Söğütlü köyündeyiz. Geçen sene de buraya geldik, hatırlıyorsunuz. Bu köyümüz bizim ova köylerimizden sulama imkanı olan ve e, seracılıkla uğraşan, hem hayvancılık hem de seracılıkla uğraşan bir köy. Biz geçen sene valiliğimiz imkanlarıyla yirmi dört adet sera verdik buradaki çiftçilerimize. O kadar iyi bir iş yapmışız ki tamamında e, bir yılda e, önce iki üç ürün alınırken şu anda beş altı hatta yedi sekiz defa ürün aldığını söylüyor çiftçilerimiz. Her türlü yani e, e, sebzenin burada yetiştiğini görüyoruz. E, adeta bir Çukurova gibi. Neredeyse organik standartlarında, yani tamamıyla doğal ortamında e, sebzeler yetişiyor ve hepsini de Erzurum'daki marketlerimizde bizler tüketiyoruz. Son derece sağlıklı gıda çünkü bunlar. İnşallah bu desteklerimiz artarak devam edecek. Hem valiliğimiz, il müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediye'mizle beraber. Bir seradan bir yılda net yaklaşık otuz bin lira kar elde etti çiftçi. Kendi ifadeleri, net rakam olarak söylüyoruz. Yani bu hiç de az bir rakam değil. Demek ki biz bu seraları artarak devam ettirsek bu rakam daha da çok artacak. Daha da fazla gelir elde edecekler insanlarımız. Çünkü Erzurum Ovası, bu Dapan Ovası müthiş bir ova. Yani büyüleyici bir ova. Dünyada iki bin rakımda bu kadar güzel bir düzlük, toprağın mineral yapısı açısından, e, besleyiciliği açısından bu kadar zengin yer çok az var. Hem Dapan Ovası hem de devamında da Pasinler Ovası biliyorsunuz. Biz hayvancılıkta çok iddialıyız ama tarımsal üretimlerde de iddialıyız. Türkiye'deki toplam e, hububatın yüzde ikisini Erzurum'da üretildiğini biliyor musunuz? Bu hiç de az bir rakam değil. Bir de kendimize özgü hububatımız var. Bu da çok önemli ve çok değerli. Öyle hibrit tohum falan değil. Hepsi kendi e, yöremizde yetişen tohumlar. Türkiye'nin e, göreceli olarak daha verimli, daha e, farklı ve daha avantajlı, iklim açısından daha avantajlı bölgelerinde hasat bitiyor. Erzurum'da başlıyor. Ama serada neredeyse yani böyle hani kışın da, dahi üretim devam ediyor. E, gerekli şartları sağladığımız takdirde biz doğru bir iş yaptık. Doğru bir iş yaptığımıza inanıyoruz ve bunu da geldik gördük burada. Bugün sağlamasını yaptık.
Yani çiftçimize vermiş olduğumuz bu destek çok doğru bir yere gitmiş. Şimdi biz bunu hibe olarak verdik. Onlar buradan kazandığı parayla yeni seralar kuracaklar kendilerine. Ve bu üretimimiz inşallah artarak devam edeceğiz. Üreten bir ülke olacağız. Bu pandemi bize gösterdi ki üreten ülkelerin sırtı yere gelmiyor. Her anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Bakanlarımızla, çiftçimizle, hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimizle, onların emrindeyiz. Onların bütün taleplerini yerine getirmek bizim görevimiz ve bundan büyük keyif alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çiftçilerimizi de tebrik ediyorum. İl Tarım Müdürlüğümüze, Tarım Hayvancılık Bakanlığımıza da, Orman Bakanlığımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.